Merhabalar uşaklar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. En son ben çok feci şekilde hastalandım. İki gün video atamadım ya. Bugün oyun içinde oyun yapıyoruz gene. Oyun oynayacağım. Kaybedersem kuzenimin bana hazırlamış olduğu, sizin de bildiğiniz doğruluk mu cesaretlik mi var ya. Cesaret yapmıyorum. Doğruluk olarak cevap vereceğim. Tamı tamına yirmi tane soru sordu. Acaba ne, acaba ne sordu bu ya? Çok merak ediyorum. Eğer ki iki tane oyunum yenersem cevap vermiyorum. Eğer bir tane oyunda yenilirsem on tane soruya cevap vereceğim. yirmi tane sorunun içinde istediğim soruya cevap verebileceğim yani. Burada kimse karışamaz. yirmi tane soru sormuş. İstediğime cevap veririm arkadaş. Neyse, oyuna geçelim mi?
Created with free version for non-commercial use.
Gelsin mi? Haydi bakalım gelsin. Başladık. Başladık, başladık. Çok heyecan verici bir şey ya. İndim dereye. Seni yok etmem lazım. Uf, uf be. Uf be. Bu kadar mı erken kaybedilir ya? Bu kadar mı ya? Umarım bu maçı alırım. Yani almam gerekiyor. Ben bu oyun içindeki oyun videolarını sevmiyorum. Genelde cezalıydı. Şimdi kuzenimin bana saçma sapan ne gibi bir sorular buldu da ne gibi sorular soracağını çok merak ediyorum yani. Merak ediyorum arkadaş. Yani hakikaten merak ediyorum yani. Çok gidiyoruz, çok gidiyoruz bunun üstüne ya. Onlar orada yesin birbirine. Benim arkadaşım nerede? Arkadaşıma doğru şöyle bir gideyim. Oo, burada kıyamet alamet kopuyor. Evet, hesaplaşmaya geçtik. Uf, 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 uf. Hadi, hadi, hadi. Hadi. Arkadaşım gitti. Benim arkadaşım gitti. Onun da arkadaşı yok. O yüzden üstüme doğru gelmedi. O yüzden üstüme doğru gelmedi. Bak onun arkadaşı şu anda sanırım beni arıyor. Gelin bakalım buraya. Gelin bakalım buraya.
Aldık. Evet, hadi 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 hadi. Bu maçı yenmemiz lazım. Başka çaresi yok arkadaş. Bu maçı yenmem lazım benim. Yenmem lazım. Kesinlikle başka bir çare yok. İşte bu. İşte bu. Çok sevindim. Teşekkür ederim. Arkadaşlar oyunumun sonuna geldim. Yenmek de var, yenilmek de var. Üst üste biliyorsunuz iki maç yapıyorum. Yenersem, yenilirsem artık şansım neyse o. Bir oyunu yenildim. Çok erken yenildim. Bir oyunda da yendim. Ee, şimdi on tane soruya cevap vereceğim. Sorulara başlayalım mı? Gelsin mi? Gelsin bakalım. Diyor ki benim kuzenim, telefonda en son aradığın şey neydi diyor. Telefonda en son bir film izlemiştim. Filmin ismini versem bir şey olur mu bilmiyorum ama Kar Küreyici diye bir film vardı. E, filmin konusunu anlatayım mı size? Dünyanın sonu gelmiş. Sadece o trendeki insanlar yaşıyor. Sınıf farklılıklarına bölmüşler. Zenginler, fakirler falan. Tabii fakirlerin çekmiş olduğu e, çileler ve savaşlar falan anlatıyor. Çok güzel bir filmde.
Created with free version for non-commercial use.
Onu izlemiştim. Hiç sınıfta yüksek sesle geğirdim mi diyor. Evet. <laughs> Doğruyu söylemem gerekiyor. Öyle bir uşaklar, öyle bir yaramaz bir öğrenciydim ki sınıfın içinde yemek yiyordum ya, dersin içinde. Dersin içinde beslenmemi çıkartıp, ya küçük değildim, liseye gidiyordum. Beslenme çanta getiriyordum yani, çantamın içinde yemeklerimi getiriyordum. Sınıfın içinde acıktığım zaman açıp yiyordum yani. Öyle bir öğrenciydim yani. Psikopat bir şeydim yani. Güzel bir şey mi? Bence değil yani. <laughs> Aa, yerden bir şeyi alıp hiç yedin mi diyor. Üçüncü soru. Yani yerden bir şeyi çalıp yedim mi? Evet, küçükken e, maalesef çok küçüktüm. Bu soruya cevap verilir mi? Bu nasıl bir soru ya? Ölürüm sana. Evet, e, yerden sakız alıp çiğnemiştim. Evet, yaptım ben bunu. Başka soruya cevap verelim. Soruları seçiyorum tabii ki. İstediğim soruyu kendime sorabilirim, cevap verebilirim. En kötü alışkanlığınız nedir? En kötü alışkanlığım ne biliyor musun? İnsanları kendim gibi zannetmem. Bu bir alışkanlık bende. İnsanları kendim gibi zannediyor olmam. Bu yan, ya biraz yanlış yani. Her zaman olmaması gereken bir şey. Banyoda hiç şarkı söylediniz mi? Banyoya beni sokmayın. Ben o banyoya girdiğim zaman ellerimi yıkarken bile şarkı söylüyorum. Ha, onun için mi sordun yoksa? Hayır, şimdi şarkı söylemeyeceğim tabii ki. Ama tabii ki şarkı söylüyorum. Şarkıyı çok seviyorum. Resim yapmayı sevdiğim kadar şarkı söylemeyi de seviyorum.
Created with free version for non-commercial use.
Kaçıncı soru oldu ya bu? Aynada kendinle hiç konuştun mu?
Aynada kendimle konuştum tabii ki. Ben sürekli konuşuyorum <laughs> arkadaşlar. Susmuyorum ki. Susma yok. Konuşmaya devam. Evet, kimse olmadığı zaman en kötü ihtimalle aynaya geçip aynada kendi kendime konuşuyorum. Tartışıyorum kendimle ya. Son attığım mesaj neydi? En son bir arkadaşımla yazışıyordum. Ee, video çekeceğim için e, şu anda işim var. Daha sonra görüşürüz. Evet, bunu yazdım. Ay <laughs> güzel. Yani iyi ki de <clears throat> böyle bir şey yazmışım. İnsanları yanan bir binadan kurtarıyor olsaydınız ve bir kişiyi bu odada geride bırakmak zorunda kalsanız kim olurdu? Evet, yanan bir binada ee, birçok kişi kurtarılacak sanırım. Geride bir kişi kalması lazım. E, ilk olarak şöyle söyleyeyim. İlk olarak çocuğu kurtarırdım. Çünkü çocuk sonuçta bu. E, güçsüz ve gelecekte birçok şeyleri yapabilecek ve belki de e, bir yerlere gelebilecek birisi. O yüzden çocuğu kurtarırdım. Ondan sonra da kadını kurtarırdım. Geriye kim kalırdı? Sanırım yaşlılar kalırdı ya. Çünkü yaşlı, yani bilmiyorum, çok özür dilerim ya. Bu çok saçma sorular sormuşsun ya. Ya ben şimdi hangi birini şey yapacağım burada, hangisini geride bırakacağım? Ben hepsini geride bırakmazdım. Kendim yanardım ya. Ama soruya cevap vermek zorundayım. Birdenbire görünmez olsaydınız ne yapardınız?
Created with free version for non-commercial use.
Evet, birdenbire görünmez olsaydım <laughs> sanırım ne yapardım biliyor musun? Ee, dışarı çıkardım. Önüme gelenin ensesi, böyle hızlı değil ha, ensesinden vururdum böyle. Çat çat diye vururdum ensesini ya da kulağını çekerdim böyle. Ama küçüklerin değil yani, büyüklerin. Ya da kulaklarına akşam geliyorum Azrail'im derdim yani. <laughs> Son sorum. Hangi çocuk filmini tekrar tekrar izleyebiliyorsun? Geçen babamla konuştum. Arkadaşlar üç kuşaktır aynı çocuk filmi, çizgi film veriliyormuş. Babam da izlemiş, ben de izledim. Şimdi bizim evde küçük de izliyor. Kim bu? Heidi. Tabii ki Heidi. Herhalde ben Heidi'yi hala daha izlerim yani, öyle söyleyeyim. Bir de Tom ve Jerry. Tom ve Jerry. Tom ve Jerry benim çocukluğumun olmazsa olmaz çizgi filmlerinden bir tanesiydi. Favoriydi ya Tom ve Jerry. Şimdi de olsa izlerim yani. Evet arkadaşlar, sorularıma cevap verdim. İyi ki de e, seçtiğim sorular olmuş. Çünkü çok absürt sorular sormuş ya.
Ne kadar kötüsün. İyi ki de soruları seçebilmişim. Sizleri çok seviyorum. Abone olmadıysanız şu anda lütfen abone olunuz. Arkadaşlarınıza öneriniz. Yorum yapınız. Sonraki videom çizim videosu olacak. Hangi karakteri çizmemi isterseniz lütfen bunu yoruma yazarsanız çok çok sevinirim. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.